Arkadaşlar merhaba. Facebook'ta ilanlarımızın altına birçok arkadaş yorum yazıyor. Yorumlarında akü limitörünün akünün fazla voltajını yaktığını söylüyor. Arkadaşlar fazla voltajını falan yakmıyor. Fazla voltajını yan taraftaki aküye gönderiyor. Yan taraftaki akü o voltajı alamayınca, dolu olunca bu sefer tekrar e, ampule gönderip ampulde sarf ediyor. Şu anda yirmi sekiz nokta dokuz voltluk bir enerjiyi bir akü limitörüne bir de aküye bağlayacağım. Yani akü limitörü aküymüş gibi görev yapacak. Bakalım yan tarafa elektrik veriyor mu? Gerilimi geçiriyor mu? Geçirmiyor mu? Şimdi bakalım. Akü limitörü on dört nokta üç volt ayarlıdır. O şekilde gelir. Bu sapmalar olsa da çoğunluk bu şekildedir. Sapmalar olsa yan tarafta kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bunu açar açmaz kendi ayarlı olduğu voltaja kadar gelecek. Geldi ve orada gördüğünüz gibi yavaş yavaş onun üzerindeki voltajı, o voltaj nasıl oluşuyor? Akü talep ediyor. Yan taraftaki akü toplam voltajı paylaşmaya çalışıyorlar. on dört nokta üçün üzerinde akım yan tarafa akmaya başladı. Yan taraftaki aküyü de on dört nokta üç yaptı. Bunu biz kısarsak eğer, yani bizim üst limitimizi yan taraftaki aküden e, aşağı çekersek bu sefer o fazla voltaj diğer aküye gelecek. Diğer aküyü şarj edecek. E, bunu yan taraftaki ayar vidasıyla yapıyoruz. E, bunu yapayım bir görün. Biraz aşağı çekeyim limiti. Ben çektikçe dikkat edin yan taraf yükselmeye başlıyor. E, şu anda e, yine yerine koyarken kaydırdım. Onu tekrar düzelteyim. Gördüğünüz gibi eşitledim. Daha da aşağı çekeceğim şimdi. Onu daha bir on volta, on bir voltlara çekelim. Bakalım üzerinden voltajı geçirecek mi? Hatta biraz da abartırız. Bu lambasının yanmasını teşvik ederiz. Lambası yansın. Çünkü üzerinden geçen akım e, belli bir şiddete ulaşmadan lambayı yakmaz. Ama lambadan geçer. Lambayı yakacak şiddete ulaşması gerekir. Burada akünün üzerine koydum ama kablolara dikkat ederseniz aküye bağlı değil. Yalnızca limitör ve e, diğer akü birbirine bağlı. Ben buradan ayarını aşağı çekeceğim ve siz üzerinden geçen akımı göreceksiniz. Ben burada düşürdükçe gördüğünüz gibi yan taraftaki voltaj yükselmeye başlıyor ve lambayı görüyor musunuz? Lamba yanmaya başladı. Çünkü aşırı voltaj geçirmeye başladı üzerinden. O geçen akımın şiddeti lambada direnmesi sonucu ısıya ve ışığa dönüşüyor. Bu akımı, e, enerjiyi harcadığımız anlamına gelmez. Gördüğünüz gibi yan tarafa vermeye başladı. Yan taraftaki şu anda kablosu çıktı sanırım.
Çıkmış mı? Evet, biz e, son çıkmamış. Şeye kadar çeviriyoruz. on volta getirdim. Dikkat edin. Yan tarafta on altı buçuk volta geldi. Bir de size şunu anlatmak istiyorum. Aküleri seri ve paralel bağlarken hatalar yapıyor. Hatta firmanın birisi bu şekilde bağlayabilirsiniz diye P D F formatında bir broşür hazırlamış. Orada gördüm. Bu şekilde bağlayarak aküleri koruyamazsınız. Çünkü aküler birbirine paralel bağlı olduğu zaman o paralel bağlı aküler birbirlerine voltaj transfer ederler. Ve hepsi eşit voltajda dengelenir. Dengelenmiş bir akü grubunda siz hangi akünün kaç volt olduğunu bilemezsiniz. O sürekli diğer akülerin üzerinden elektrik alıp kendini on iki voltta tutar ama akülerden ayırdığınız zaman birden dokuz volta düşer. O yüzden bu şekilde görünen, yani şu anda fotoğrafta gördüğünüz e, aküleri kesinlikle bu şekilde bağlamayın. yirmi dört voltluk sistemler bu şekilde olmaz. Peki nasıl olur? Bu şekilde olur. Yani her akü grubu kendi içerisinde seri, gruplar birbirlerine paralel bağlanır. Şu anda voltajı ben ortadan e, alarak gösterdim. Ortadan alarak e, voltajı e, artı ve eksi diye yirmi dört volttan invertöre götürürseniz burada en yakın aküden e, enerji almayı tercih eder invertör. Diğer aküler daha uzakta olduğu için kablo direnci araya girer. Direnci tercih etmez. Herkes kolay yemeği tercih ettiği gibi invertör de hangisi kolaysa oradan çeker ve şu anda e, gördüğünüz bağlantıda bile en yakındaki aküler, o iki akü grubu eşit miktarda elektrik verir. Diğerleri e, daha ikinci planda kalır. Ama siz bunları ayda bir değiştirirseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Daha doğru bağlantı şekillerini başka videolarımda anlatmaya çalışırım. yirmi dört voltluk sistemde doğru bağlantı şekli budur. E, bir de kırk sekiz voltluk sistemlere bakalım. Bu şekilde bir bağlantıyla kırk sekiz volt elde edebilirsiniz. Fakat e, gruplar kendi içerisinde, yani on iki voltluk gruplar paralel olduğu için o paralel gruplar birbirlerine enerji transferi yaparlar. Dolayısıyla e, diyelim ki şu anda gördüğünüz akü e, boş olsun, arızalı olsun. Bunun e, akü limitörü de bağlasanız buraya, voltmetre de bağlasanız, voltmetre oradaki voltajı, genel voltajı okur. Akünün kendi voltajını okuyamaz. Bu şekilde bir bağlantı yanlıştır. Bu şekildeki bir bağlantıya hangi cihazı bağlarsanız bağlayın doğru bir sonuç elde edemezsiniz. Yani e, siz her grubun ortak voltajını okursunuz. Soldaki grubun ortak voltajı, ortadaki iki grubun ortak voltajı ve sağdaki grubun ortak voltajlarını okursunuz. Toplamda birbirlerine bunlar seri bağlı olduğu için dört tane e, akünün birbirine seri bağlı olduğunu varsayar sistem. Bu bir yanlış bağlantıdır. Peki kırk sekiz voltluk doğru bağlantı nasıldır?
kırk sekiz voltluk doğru bağlantı şu şekilde görüldüğü gibidir. Yani dört akü birbirine seri, diğer dört aküler de hepsi birbirine seri ve hepsi birbirine de paralel. Yani gruplar birbirine paralel. E, buradaki avantajımız ne oldu? E, dört akü birbirine seri olduğu için her akü bağımsız olarak kendi voltajını üzerine alır ve o voltajı okuyabiliriz. E, bu voltajı okuduğumuz için de her aküye limitör bağla-, bağladığınız zaman aküler e, kendi voltajını gösterir. Limitör de gördüğü voltaja göre gerilimi yandaki aküye transfer eder. Onun ihtiyacı yoksa o öbürüne transfer eder. Onun ihtiyacı yoksa o öbürüne transfer eder. Sonuç olarak bütün aküler eşitlenmiş olur ve hizaya gelir. Ve gruplar da birbirine paralel olduğu için birbirlerini etkilemez. Sistem yine onları toplam bir voltaj olarak görür. Fakat limitörler kendi aküsüyle ilgilendiği için bu toplam voltajla bağımsız çalışırlar. Limitörün yan tarafındaki ayar vidasıyla fazla oynamayın. Yan taraftaki e, ayar vidası e, mekanik bir parça. Siz çevirdikçe aşağı yukarı aşağı yukarı onlar bir süre sonra laçka olacaklar. Hassasiyetini kaybedecekler. Buradan ben zaten bunları ayarlıyorum. Arasında sıfır nokta bir sıfır nokta iki volt fark edebilir. Sonuçta manuel ayarlı bunlar. E, o fark da o kadar sizi rahatsız ediyorsa küçük bir hafif oynamayla, çok hassas bir oynamayla kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, aküleriniz e, bazılarının ışığı yanıp bazılarının yanmayabilir. Bazıları on iki voltta kalırken bazıları on dört nokta üç voltta ışığını yakmış çalışıyor olabilir. Burada herhangi bir sorun yoktur. O çalıştığı zaman e, kolay e, enerjiyi üzerine alan akülerin almasını engelleyip o fazla enerjiyi yandaki aküye verir. Zaman içerisinde bu düzelir. İlk taktığınızda aküleri, e, limitörleri akülerinize e, ışıkları yanabilir. Bu e, çalıştığı anlamına gelir. Işıkları yanar söner yanar söner, sonra e, limiti düzelttikten sonra bir daha çalıştığını nadir görürsünüz. İlanlarımızın altına yorum yazarken aklınıza takılan soruları e, sorabilirsiniz. Biz de onları videoyla e, göstererek açıklarız ve e, daha inandırıcı olduğunu düşünüyorum bu şekilde açıklamanın. Bazı arkadaşlar e, bunu ben de yaparım e, diye yorum yazıyor. Yani böyle şeylere gerek yok. Yapabiliyorsan e, git yap. E, bunu ben yapıyorsam sen de yaparsın tabii ki. E, bu cihaz haline getirip satabiliyorsan daha ucuza sat e, ve e, insanlara hizmet et. Sonuçta bu cihazı ben yaptım ve birçok insanın işini görüyor. Birçok aküyü kurtarıyor. Yani böyle bir yeteneğin vardıysa neden durdun? Benim ilan vermemi bekledin altına yorum yazmak için. Bu tür yorumları yazmayın arkadaşlar. Boşuna cevap vermek zorunda kalmayalım.
Bazı arkadaşlar da e, yaptığınız yöntem yanlış. Bu şekilde yapılır bu. Bu şekilde uygun olur. Onu niye fazla kullanıyorsunuz? Arkadaşlar ben bunu akşam rüyamda görüp sabah yapmadım. Sonuçta o söylediğiniz bütün aşamalara geçerek ben bu sonuca vardım. Bu, bu cihaz bu şekilde ve standartlara uygun e, bizim vaat ettiğimiz görevleri yapıyor. E, bunun daha gelişmiş modelini yapabiliyorsan, yani sizin elinizi tutan yok. E, buyurun yapın. Yani bu, bunu yorum olarak yazmanın nasıl bir mantığı var? Onu da anlamış değilim. E, fazla uzatmayayım bu konuyu. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorularınızı e, tekrar bekliyorum. Toplu halde onları bir videoyla cevaplamaya çalışırım. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.